<laughs> Bugün de Pocahontas'a bir şeyler yapacak. Yine çoraplar var burada. Ne yapacak acaba bu sefer? Ha, sanki elbise, kazak, hırka bir şeyler diyordu. Ay çok merak ettim. Tabi kış geldi, üşümüştür bu böyle.
Ne konuşuyorsun kendi kendine?
Ay Pocahontas'a ne yapacaksın diye düşünüyordum.
Atkın da üzerinde. Çok yakışmış pembe mavi. Evet arkadaşlar, bugün Pocahontas'a bir şeyler yapacağım. Üşür tabii böyle. Baksanıza kolları açıkta. Aa, gelinlikle kalmış bu.
<laughs> Evet.
Evet, Pocahontas'a ne yapacağız? Şimdi iki tane böyle bu renkte çorap kaldı. Bu çoraplardan bayağı bir şey yaptık bu ara. Şimdi bir tane elbise, bir de üstüne hırka yapacağım. Şöyle şu tonlarda. Ha, ne dersin, yapalım mı?
Ay yapalım hırka. Ha, hırka yapmamıştık sanki. Elbise de yapmadık.
Evet yapmadık. Hadi yapalım. Nasıl yaptığımızı da gösterelim. Sen şimdi yine şuraya geç. Ben hazırlayayım burayı. Hadi geç bakalım. Oradan izle bizi. Evet. Şimdi Pocahontas'a ne yapacağız? Bunun vücudu diğer bebeklere göre daha şeydi değil mi? İnceydi.
Evet.
O zaman evet, bunun Barbie'lere göre vücut hattı daha ince. Şu beli, göğüs kısmı filan. Şimdi o zaman bu olur. Ben olmayacak diye bir şey yapmıştım. Tereddüt etmiştim. Küçük gelecek diye, yok. Bence küçük gelmeyecek. Evet, böyle bir elbise yapalım. Uzun bir elbise yapalım. Şöyle göstereyim. Bu yeşil de güzelmiş. Şu yeşili kalsın bence. Şuradan şu uç kısmı çıkaralım. Arkadaşlar umarım beğeniyorsunuzdur. Çok basit, kolay şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendin yaplar istiyorsunuz. Şenol abla uzun zamandır yapmıyorsun, ne olur yap demişsiniz. Ben de onun için böyle kolay kolay şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendi başınıza, tamamen kendi başınıza yapabileceğiniz şeyler. Şimdi yine şu kısmı, şu topu içeriye alacağım. Şöyle dikeceğim ki dışarıda kalmasın, kötü durmasın. Yine şöyle el dikişi yapacağım arkadaşlar. Evet, şu kısmı diktim. Aa, bu bile bol geldi. Evet, ne yapacağım? Ne yapacağım biliyor musunuz? Bunu hatta şöyle yapacağım. Kollu bir elbise yapacağım. Çünkü bol geldi. Kol yeri açacağım. Şuradan çok minnak bir şey açacağım. Evet, gayet şık. Böyle şal yakalı düşük bir şey yaptık. Elbise yaptık. Arkası iki renkli.
Vallahi güzel oldu. Pratik de oldu. Böyle. Çorabın bu konç kısmını yukarı getirdik. Sanki örgü yapılmış gibi. Alt uç kısmını da kestik. Etek ucu yaptık. Şimdi bundan da hatta bunu ben biraz kullanmak istiyorum. Şuraya kadar belki böyle bir şal şey gibi kullanabilirim. Atkı gibi. Ben yine şuradan şu kısmı çıkaracağım. Şöyle bebeğimi. Yine şu topuk kısmını çıkaracağım. Şurayı şöyle yuvarlak keseceğim. Şurayı da açacağım. Ortadan kesiyorum şöyle. Yine şuralardan, hatta şuraya şimdi şey koyacağım, çırt çırt koyacağım. Yine şuradan küçük bir delik açıyorum. Hatta şöyle yapalım, eşit olması için şöyle. Eşit olması için karşı tarafı da şöyle ikiye katladım. Buradan ve oradan minik bir delik açtım. Evet. Şimdi hırkamı giydirdim. Yine aynı şekilde. Şimdi şuraları, yakaları biraz şöyle düşüreceğim. Buna kol yapayım dedim arkadaşlar. Bu kollu olsun. Kolları açıkta kalmasın, değil mi? Evet. Aynı çorabın tekiyle kollarını yapacağım şimdi. Evet. Şimdi diğer tekiyle kolunu yapacağım. Yine bu kısmını kullanacağım. Şuraları yine şu şekilde kullanacağım. Evet. Sanki şuraya kadar kol yetecek. Bunları da böyle ortadan yine ayıracağım. Sonra şuralardan dikeceğim. Evet, şimdi kolları hazırladım. Diktim. Şuralardan. Dikişler aşağı gelecek şekilde. Evet, iki tane de böyle minik bir düğme diktim. Kollarımız oldu. Hırkamız tamam. Elbisemiz de tamam. Şimdi çoraptan bir parça arttı. Bence diyorum ki başına bir bere. Hı? Evet, şöyle küçük bir bere. Olmuşken tam olsun, değil mi? Takım. Evet, bence şuradan keseyim, bir tane de bere yapalım. Tam şu topuk kısmından şöyle çevirip içten tutturacağım. Şöyle. Son olarak da konç yapmak istiyorum.
Evet, şapkası, hırkası ve konçları. Oldu. Bence güzel oldu bu çoraplarla. Bir hırka, bir elbise, ondan sonra bere ve konçlar yaptık. Nasıl, beğendin mi? Gel bakalım. Bak bakalım. Hı? Beğendin mi?
Ya beğendim beğenmez miyim? Ama ben çok kıskanıyorum bunları ya. Sen hep bunlara yapıyorsun böyle güzel güzel şeyler. Bize niye yapmıyorsun?
Tamam tamam. Ay yine kıskandı. Tamam. Bir dahaki videoda size yapacağım. Tamam, hırka yapacağım, kazak yapacağım. Ama bu arada ben bir bakayım benim kullanmadığım çoraplara. Güzel renkler varsa onlardan yapacağım. Söz.
Aa, tamam, söz verdim bak ona göre.
Tamam tamam, söz. Bir dahaki videoda arkadaşlar benim güzel kızlarıma yapacağım. Kazak ve hırkalar, montlar, bereler, değil mi?
Tamam, yaşasın.
Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elimden geldiğince kolay şeyler yapmaya çalıştım. Sizi çok seviyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.